Sağlıklı gönüllülerde iki doz inaktif kovid on dokuz aşısı turkovac, karşısında da iki doz CoronaVac, Sinovac aşısının etkinliğinin, immünojenitesinin ve güvenliğinin değerlendirildiği randomize gözlemci kör faz üç klinik çalışma. Bilimsel adı budur. Ara sonuçları paylaşıyoruz sizle. Bu paylaştığımız sonuçların analizinin yapıldığı tarih yirmi yedi on iki iki bin yirmi bir'dir. Değerli arkadaşlarım, şöyle bir faz çalışmalarını açık hatırlayacak olursak hızla, biliyorsunuz önce bir e, preklinik öncesi çalışma vardır. Laboratuvarda aşının geliştirilmesi meselesi. Laboratuvarda kullanılacak antijen, yanına konulacak maddeler uluslararası standartlara uygun olarak geliştirilir, aşı ortaya çıkar ve bu laboratuvarlarda hücre kültürlerinde, hayvan deneylerinde aşının içindeki antijenin çalıştığı, yani bu antijene karşı vücudun antikor yapabildiği ya da T hücresi dediğimiz hücresel immüniteyle cevap verdiği ve önemli bir yan etkisinin görülmediği ispatlanmaya çalışılır. Burada başarılı olduktan sonra e, klinik çalışmalara geçer. Bugün söz konusu olan e, turkovac adını almış olan aşı burada gördüğünüz şekilde preklinik çalışmalarını başarıyla tamamlamış ve bunları e, bir uluslararası dergide burada gördüğünüz şekilde yayınlanmıştır. Bu çalışmaları yapan hocamız da e, Kayseri Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Aykut Özdarendeli Hoca. Tekrar teşekkür ediyoruz kendisine, aşıyı yaratan, ortaya çıkaran kişi olarak. Sonra faz bir çalışmalarına geçilir. Az sayıda gönüllüde uygulanan farklı dozlarda aşı ve antikor yanıtına bakmak üzere. Böylece doz belirlenmeye çalışılır ve önemli bir yan etki olup olmadığına bakılır. Faz birde başarılı olmuşsa faz ikiye geçer aşı. Ee, söz konusu aşımız, turkovac aşısı otuz bir Ekim iki bin yirmi ile dört Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında burada gördüğünüz gibi yeterli sayıda gönüllü üzerinde faz bir çalışmalarını tamamlamış ve başarılı olmuştur. Tabii bu her çalışma Sağlık Bakanlığı'nın, üniversitenin ve Sağlık Bakanlığı'nın ilgili kurullarında, etik kurullardan izin alarak ve sonuçları orada değerlendirilerek, her bir basamak değerlendirilip bir sonraki basamağa geçmeye hazır olup olmadığına karar verilerek gider. Faz iki çalışmalarında da yüzlerle ifade edilen gönüllü katılır. Ee, yan etki daha da önemlidir. Şunu asla unutmayalım. Bugünlerde bakın akciğer kanseriyle ilgili bir Türk ilacının da çalışmaları başladı. Orada verdiğimiz, ilacı verdiğimiz kişi ne yazık ki akciğer kanseri olan kişiler. Yani önemli bir hastalığı var. Aşı öyle değil. Aşıyı sağlıklı kişilere veriyoruz. Hiçbir hastalığı olmayan, ileride olabilecek hastalığa karşı korunması için. O nedenle bütün ilaç çalışmalarında yan etkiler çok önemlidir. Aşı çalışmalarında daha da bir önem kazanır ve faz ikide buna çok dikkat edilir. Bağışıklık yanıtını oluşturma düzeyi ve güvenliği konusunda bilgiler derlenir, toplanır. Başarılı olmuşsa bir sonraki basamağa geçmeye e, geçilir. Bu aşıda da, Turkovac'ta da on Şubat iki bin yirmi bir ile yirmi üç Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında E, yanılmıyorsam üç yüze yakın vakada e, dozları da burada üç ve altı mikrogram antijenleri karşılaştırılarak yapıldı bu çalışmalar. Çalışmalarda değerlendirilip sonuçlandıktan sonra faz üçe geçmeye hak kazandı aşı. Bu basamağa geldi ve hepiniz de bildiğiniz gibi de e, faz üçte artık gerçek hayata yakın. Bu demin söylediklerimde antikor düzeyleri, antijene cevap, yan etkiler bakılırken faz üç çalışmalarında gerçek hayatta bir kola tercihan bir kola aşının kendisi, öbür kola da placebo dediğimiz boş aşı olmayan placeboyu verip hayatlarına devam edecekler ve bunların kaçı hastalandı? Faz üçte esas aradığımız budur. Kendi hayatlarına devam edecekler. Kaçı hastalandı? Esas baktığımız bu. Bunun yanı sıra biraz sonra açıklayacağım şekilde bunun immünojenite çalışmalarıyla da desteklenmesi de söz konusu olur. Burada binin üzerinde rakamdan bahsediyoruz ve burada da başarılı bulunmuşsa aşı, bütün bu çalışmaları, preklinik çalışması, laboratuvarı, faz biri, faz ikisi, faz üçü, üretim teknolojileri, içindeki maddeler, yan maddeler hepsi dosya bir bütün olarak e, ilgili kurumların ilgili komisyonları tarafından değerlendirildikten sonra uygulanmaya, günlük hayata alınıp alınmayacağına karar verilir. Şimdi bir açık bir soruya daha açıklık getirmek lazım. Bir durumu da açıklamak lazım bu basamakta. Demin gazeteci arkadaşımız Mine'ye e, soruyordu bu ne demek, ne anlama geliyor diye. Faz üçü söylerken dedim ki bir kola aşı verirsiniz, bir kola aşı vermezsiniz. Hatırlayın, diğer bütün çalışmalar ve bizim Türkiye'de yaptığımız Sinovac çalışmasında da bir kola aşı verdik, bir kola aşı vermedik. Öbür kolda o anda ülkede etkin verebileceğimiz başka bir aşı yoktu zaten. Ve bu anetik değil, geliştirilmesi böyle oluyor zaten. Ve bu tercih edilen bir şey. Karşıda rakip sıfır olunca etkinliği net olarak söyleyebiliyorsunuz, etkinliği. Ama bugünlerde, yani bir sene önce bu çalışmaya başladığımızda bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de etkin aşılama çalışmaları başlamıştı. Yani güvenilir kullanılan aşı vardı memlekette. Bilim buna çözüm buluyor tabii. Böyle varsa çalışmayı yapmadan hemen aşıyı geliştirebilir, verebilirsiniz demiyor. Non-inferiority denen bir çalışma türü var. Bunda deneyeceğiniz aşı bir kola yapılacak. Karşısında da boş değil, ruhsatlanmış, kullanılan, güvenirliği ve etkinliği ispatlanmış bir aşı koyacaksınız. Böyle olduğu zaman karşısında boş olmadığı için her birinin direkt etkinliğini söylemek söz konusu olamaz. Ama ne olur? Benim elimde etkinliği ispatlanmış, güvenirliği sağlanmış bir aşı var. Bunu kullanıyorum zaten. Yeni geliştirdiğim aşının non-inferiority'nin Türkçesi en az onun kadar.
En az bunun kadar başarılı olduğunu gösterirsem, emniyetli olduğunu gösterirsem bu da kabulleniyor. Bilim dünyasının yaptığı çalışmalardan kabullenen bir şey ve böyle çalışmalara ihtiyaç var şu anda. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde artık plaseboya karşı çalışmalara kimse müsaade etmiyor. Kıyaslama ajanına karşı non-inferiorite çalışmalar oluyor. Non-inferiorite çalışmasının sonucunu bir kere daha söylüyorum. Belirlenmiş sınırlar dahilinde karşılaştırdığınız aşıya göre en az onun kadar etkilidir arıyoruz. Bunun için de bir marjin konur. Belki Mine Hoca biraz daha detaylandırır onu. yüzde on sınırımız vardı bizim de. yüzde ona kadar iyi çıkıyorsa, en az ona kadar iyi çıkıyorsa bu aşı kabullenebilir, ruhsata gidebilir anlamına geliyor non-inferiorite çalışması. Tabii bu basamakta non-inferiorite çalışmalarını desteklemek amacıyla bütün dünyada böyle, böyle yapıldı. Bridging denen, köprüleme denen bu klinik sonuçları hastalardan alınan kan örneklerine çalışan antikor düzeyleriyle, o kanlardan alınan antikorların laboratuvarda, kültürde üretilmiş virüslere etkisine bakmak suretiyle ikisini birleştiren çalışmalar şeklinde bütün dünyada yapılır hale geldi. Bu çalışmada böyle bir çalışmadır. Kıyas ürünümüz ikisinin de e, inaktif aşı olması nedeniyle daha önce çalışması yapılmış olan CoronaVac'tır. Bildiğiniz gibi demin söz ettim. E, Türkiye'de yapılan çalışma e, yayınlandı. Zaten yaygın olarak bütün dünyada kullanılıyor. Bu aşıyla karşılaştırılacağına karar verildi. Ve e, içindeki şartları da iyi anlamak lazım. Bakın bir tarafta CoronaVac faz üç değerleri var, öbür tarafta turkovac var. Birincisi sıfır on dört günlü bizim ilk yaptığımız çalışma ama sıfır yirmi sekiz günde kullanıldığını biliyoruz. Ee, burada da sıfır yirmi sekiz kullanıldı zaten. Turkovac'ta sıfır yirmi sekiz gün. Çalışma döneminin enfeksiyon hastalıklarında çok önemi var. CoronaVac Eylül iki bin yirmi ile Ocak iki bin yirmi bir arası yapıldı. O günlerde memlekette esas olan Wuhan suşu, orijinal suştu. Yani aşının geliştirildiği suştu. Halbuki Turkovac'ta bu dönemde yaptığımızda Haziran iki bin yirmi bir, Aralık iki bin yirmi bir dönemine denk geldi. Alfa, Delta, Omikron gibi farklı varyantların olduğu bir dönemde ikisi beraber test edildi. Diğer önemli bir faktör, ilkini yaparken dünyada aşılama sıfırdı. Henüz aşı yoktu. Halbuki turkovac çalışmasını yürütürken yüzde seksen üç nokta altısı iki doz aşısı yapılmış bir ülkede yapıldı. Yani burada bir aşı yok durumu var. Burada istediğiniz an gidip istediğiniz aşıyı yaptırabildiğiniz şartlar var. Bunları akılda tutmak lazım. İzlem süresi biraz sonra açıklanacak ama akılda kalması için söyleyeyim. Ee, CoronaVac faz üçü kırk üç gün ortalama izlemle takibini yapabilmiştik. Turkovac'ta bu süre yüz sekiz gündür. Yani daha yakından daha uzun süre e, yapımı izlenmiş bir çalışmadır.
Şu tarihleri tekrar hatırlatayım ben size. yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir'de turkovac CoronaVac faz üç çalışması için ilk hastamız, ilk gönüllümüze başladık. Ve protokol gereği ilk dört yüz hasta değerlendirip çalışma yeniden dizayn edilecek. Yani hem yan etkilerine bakılacak hem de kaç hasta ne zaman nasıl, kaç gönüllü diye tekrar değerlendirilmesi yapılacaktı. dört Ağustos'ta ilk üç merkezde, üç merkezde başladı o zaman. dört yüz gönüllü sayısına ulaştık. yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir'de dört yüzüncü gönüllünün ikinci doz üzerinden yirmi bir gün geçmesiyle ara güvenlik analizi yapıldı. Bunu etik kurulu illa istedi. Emin olalım bir yanlışlık olmasın diye. Ve e, çok hızlı bir şekilde on Kasım iki bin yirmi bir'de primer sonlanım noktasına ulaştı çalışma. E, Mine Hoca size primer sonlanım kullanılması noktası ne olduğunu söyleyecek. Biz sonlanım noktasına ulaşmasına rağmen böyledir, çalışma devam edebilir. Çalışma devam etti. Ancak yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir'de bu çalışmanın destekleyicisi, çalışmanın bir yapan grubu vardır, bir de destekleyicisi vardır biliyorsunuz. Destekleyicisi TÜSEB'ti. Ee, baştan söylemeyi unuttum. TÜSEB bir yazıyla bize e, o güne kadar elde edilen sonuçların bildirilmesini istedi. Doğal olarak biz de verdik. Ve e, gene çalışma devam etmekteyken yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir'de Turkovac'ın acil kullanım onayı aldığını bildirildi. E, acil kullanım onayı aldığı ortaya çıktı. E, acil kullanım onayı aldıktan sonra biz de yirmi üç Aralık'ta e, yeni gönüllü almasını durdurup değerlendirmemize başladık. Şimdi hani açıklanmadı, açıklanmadı, öyle oldu, böyle oldu. Bakın A K O başka bir şey. Buradaki bütün data ve A K O'ya giden tek data bizimki değil. Burada söyleyeceklerimiz değil. Başka çalışmalar da devam ediyor. Onların sonuçları da paylaşılacaktır basında. Bütün Turkovac'la ilgili data Sağlık Bakanlığı'na akıyor. Orada bu işten sorumlu arkadaşlar değerlendirmeyi yapıp acil kullanım onayı vermeye uygun olup olmadığına karar verdiler. Burayla bir alakası yok onun. Ve A K O çıktıktan sonra da söylediğim gibi e, gönüllü alımı durduruldu ve datayı incelemeye başladık. Çünkü eksi olur, gedi olur, eksi olur derken mesela bir kan sonucu çıkacaktır. O kan gecikmiştir, çalışması gecikmiştir gibi bazı sorunlar olabilir. Bütün bunlar değerlendirilip e, ancak bugüne yetiştirebildik. Ve bugün de sizle e, yirmi yedi Aralık'ta yaptığımız son değerlendirmenin sonuçlarını paylaşacağız. Bu arada çalışma tabii ki devam ediyor. Yeni pozitif vakalar çıkıyor, yeni yan etkiler olabilir. Onları biz takip etmeye devam edeceğiz. E, ta ki yayın haline gelene kadar ve hızla yapmayı da düşünüyoruz. Ben burada duruyorum. Çalışmanın detaylarını size Mine Hoca anlatacak. Buyurun Mine. Mikrofonları taşıyalım peki.
Evet, Sayın Rektör Yardımcım, değerli basın mensupları, çok e, teşekkür ediyorum. Ben size e, şu anda yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihiyle yaptığımız ara analizin ilk sonuçlarını açıklayacağım. E, çalışmamızın tasarımı, Serhat Hocamızın söylediği gibi randomize, e, gözlemci kör, bir non-inferiorite faz üç çalışması. Hacettepe Üniversitesi Klinik Araştırmalar Etik Kurulu'ndan alınmış bir etik onayı var ve destekleyicimiz de TÜSEB. Ee, çalışmanın esas amacı iki doz turkovac ve iki doz CoronaVac aşı uygulamalarının P C R ile doğrulanmış semptomatik kovid on dokuz e, vakalarına karşı etkinliğini değerlendirmek. E, sonlanım noktalarını biz tabii sadece primer sonlanım noktası olarak değil, bu kadar büyük bir çalışmada sekonder sonlanım noktalarını da içerecek şekilde planlıyoruz. Primer sonlanım noktamızın dışında da e, hastaneye yatış, ağır hastalıktan korunma, güvenlik verisi ve immünojenisiteye ait birçok sonlanım noktamız da var. E, bunları da uzun dönem takiplerle beraber e, yazımızda paylaşacağız. Bu çalışmaya dahil ettiğimiz gönüllülerimiz on sekiz elli beş yaş arası, Covid on dokuz hikayesi ya da daha önceden aşılanma hikayesi olmayan, herhangi bir akut hastalığı, ateşli hastalığı olmayan ve e, nispeten sağlıklı bir gönüllü popülasyonuydu. Eşlik eden kardiyovasküler hastalıklar, kontrolsüz hipertansiyon, e, otoimmün hastalıklar, kanser gibi e, hastalıklar olan gönüllüleri ve ailesinde e, birinci derece yakınlarında kalp damar hastalığı olan gönüllüleri araştırma grubumuzdan dışlamıştık. Yöntemimizde birebir randomizasyon uyguladık. Yani bize başvuran ve onam veren, uygun olduğunu düşündüğümüz gönüllülerin yarısı CoronaVac koluna, yarısı da turkovac koluna randomize edildi. Şans eseri randomizasyon nasıl denk geldiyse ve yirmi sekiz gün arayla iki doz aşı uygulaması yaptık her iki grupta da. Burada bizim primer sonlanım noktasına ulaşıp da analiz yapacağımız sınır, ikinci dozun üzerinden en az on dört gün geçmiş, semptomatik ve P C R ile doğrulanmış kırk tane kovid on dokuz vakasına ulaşmak idi. Ve biz ilk yaptığımız hesaplamalarda, ilk protokolümüzü düzenlerken o zamanki insidans hızına göre bu hesaplamayı yaptığımızda yaklaşık kırk bin gönüllü aldığımızda bu kırk vakasına ulaşacağımızı hesaplamıştık. Ancak tabii pandemi bir afet durumu, afetlere hazırlıklı olabilirsiniz ama hiçbir zaman karşınıza ne çıkacağını bilemezsiniz. E, sonrasında ülkemizde Delta'nın oldukça baskın hale gelmesiyle beraber tabii ki insidans hızı çok arttı. E, bakınız yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir'de biz çalışmaya ilk gönüllüyü aldığımızda günlük yeni vaka sayımız altı bin civarındayken Veri analizini yaptığımız günde vaka sayımız yirmi altı bine çıkmıştı. Yani dört katından fazla bir aslında artış vardı. Tabii bu insidans hızındaki artış daha hızlı ve daha yoğun bir şekilde kovid on dokuz tanısı koymamıza yol açtı. Çok açıkçası biz altıncı versiyon protokol üzerinden etik kurul onayımızı almıştık. İlk dört yüz gönüllünün veri güvenlik analizi tamamlandığında yeni bir örneklem büyüklüğü hesaplaması ve yeni bir primer sonlanım büyüklüğü hesaplaması yapmaya hazırlanırken primer sonlanım noktamıza ulaşmamızla beraber bu revizyonu etik kurula vermemiz mümkün olmadı. E, bulgularımıza bakacağımız zaman şu anda size vereceğim e, bulgular yirmi iki Haziran ile yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında e, dahil edilmiş gönüllülerin izlemine ait bulgulardır. E, belirtildiği üzere hem etkinlik setimizde hem de güvenlik setimizde takibe halen devam etmekteyiz. Çalışma kapsamında toplam bin iki yüz seksen altı kişiye en az bir doz araştırma aşısı uyguladık. bin yüz elli sekiz kişiye de ikinci doz aşılarını uyguladık. Yani toplamda e, CoronaVac artı turkovac beraber olacak şekilde elbette iki bin dört yüz kırk dört doz aşı uygulaması yapmış olduk. Tabii protokol gereği bizim çok katı kriterlerimiz var. Yani etkinlik popülasyona dahil edeceğimiz popülasyonun iki doz aşısını uygun zamanlarda uygun şekilde almış ve uygun takiplerine devam eden gönüllüler olması lazım. Bu nedenle protokol deviyasyonu dediğimiz protokole uymayan bazı gönüllüleri dışladığımızda biz etkinlik analizimizi bin yüz seksen iki gönüllü üzerinde yaptık. Burada merkezlere göre gönüllü sayılarımızı göreceksiniz. İlk üç merkezde dört yüz gönüllüye ulaştıktan sonra etik kurulumuzun da onayıyla biz merkez sayımızı sekize kadar çıkardık. Ve gördüğünüz üzere İstanbul Çam ve Sakura Hastanesi bize en fazla gönüllü sağlayan hastanemiz oldu. Onu takiben de Ankara Şehir Hastanesi ve Hacettepe Üniversitesi Hastanesi ilk üç sırayı paylaştı. Gönüllülerin yaş ve cinsiyet dağılımına baktığımız zaman da gönüllülerimizin oldukça büyük bir kısmının yüzde yetmiş üçünün erkek, geri kalanında kadın olduğunu görebilirsiniz. E, sağlıklı olduğu kadar genç de bir aslında gönüllü popülasyonumuz var. E, kırk elli beş yaş arasında e, gönüllülerimizin yüzde kırk üçü, e, otuz otuz dokuz yaş arasında yüzde otuz sekizi ve yüzde on dokuzda on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaydı. Eşlik eden kronik hastalık yüzdesi de oldukça düşük bir popülasyon aslında. Ee, en yüksek oranda yüzde iki nokta bir ile herhangi bir alerjik durum hikayesi vermişti gönüllülerimiz. Onun yanında nöropsikiyatrik hastalıkları e, olanlar e, vardı ve e, yaklaşık yüzde bir e, oranında da hipertansiyon, diyabet, solunum yolu hastalığı, tiroid hastalıkları gibi kronik hastalıkları olan mevcuttu.
E, biz e, tabii ki analizlerimizi yapmak için CoronaVac grubundaki ve Turkovac grubundaki gönüllülerimizin verilerini ayrı ayrı analiz ettik. E, burada sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Öncelikle takip süresini paylaşmak isterim. Gördüğünüz gibi toplam takip süremiz ortanca yüz sekiz gün idi her iki grupta. Randomize olduğu için tabii ki iki grup arasında bir fark, istatistiksel bir fark olmamasını bekliyoruz. E, randomizasyondan sonra e, takip süresini biz bir de kişi yıl olarak hesaplıyoruz. Biraz sonra size göstereceğim verilerden, yani bir takım mutlak değerler, mutlak oranlar hesaplarken aynı zamanda aşıların zaman içerisindeki e, koruyuculuğunu görmek adına da bir takım eğriler çiziyoruz, bir takım hesaplamalar yapıyoruz. Bunun için de kişi yıl, kişi gün gibi bir takım insidans hızı hesaplamaları yapıyoruz. Bizim primer sonlanım noktamız hatırlarsınız ikinci dozdan on dört gün sonra semptomatik covid on dokuz geçen hastalarda, çünkü inaktif aşılar olduğu için bu aşıların esas koruyuculuğunun ikinci dozdan on dört gün sonra başladığını e, biliyoruz. Bu nedenle ikinci dozdan sonra on dört gün ve üzeri takip süremizde ayrıca hesaplandı. Bu da altmış dokuz gündü. Burada şu detayı vermek isterim. CoronaVac'ın faz üç çalışmasında e, randomizasyondan sonraki toplam takip süremiz kırk üç gündü. Burada yüz sekiz gün ve e, primer sonlanım noktası açısından da takip süremiz on beş gündü. Burada altmış dokuz gün. CoronaVac faz üç çalışmasına göre e, oldukça aslında e, daha uzun süreli bir takibimiz olduğunu belirtebilirim. Evet, primer sonlanım noktamız semptomatik hastalığı engelleme. covid on dokuz e, tanısını P C R ile doğruladığımız ve bize e, belirlediğimiz kriterler çerçevesinde semptom bildiren hastalarda e, doğruladığımızda vaka sayılarımız e, doğrulanmış olarak karşımıza çıktı. Burada bizim e, bu etkinlik analizini yaptığımız popülasyon bin sekiz kişiydi. E, ve gördüğünüz gibi bin sekiz kişi de primer sonlanım noktasına dahil olacak toplam altmış sekiz covid on dokuz vakasını saptadık yirmi yedi Aralık tarihine kadar. Bu vakaların kırk beş tanesi CoronaVac kolunda, yirmi üç tanesinde de Turkovac, yirmi üç tanesi de Turkovac grubundaydı. Yani baktığımız zaman covid on dokuz vaka oranı CoronaVac'ta yüzde sekiz nokta doksan altı iken Turkovac'ta yüzde dört nokta elli beş idi. Size biraz önce bahsettiğim şekilde insidans hızlarımızı da kişileri takip ettiğimiz günler baz alınarak hesapladık. Birazcık daha kolay belki anlaşılabilecek sayılar paylaşmak adına biz birkaç oran da hesapladık tabii ki istatistiksel olarak.